Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü dersimizde, bir önceki dersimizde giriş yapmış olduğumuz Allah Teala hakkında vacip olan sıfatlardan sıfatul maani dediğimiz kısma devam edeceğiz. Tabi bugünkü dersimize başlamadan önce bir önceki dersimizde nelerden bahsetmiştik onları tekrar edeceğiz. Bir önceki dersimizde bahsetmiş olduğumuz konu, yani giriş yapmış olduğumuz konu sıfatul maani konusuydu. Allah Teala'nın hakkında vacip olan sıfatlardan üçüncü kısmı sıfatul maaniydi. Çünkü daha önceden nefsi sıfat bir tane vücut, selbi sıfat beş taneydi. Kıdem, beka, muhalefetuhu teala lil havadis, kıyamuhu teala bi nefsihi ve vahdaniyet sıfatıydı. O altı sıfatı bitirmiştik. Daha sonra maani sıfatlara giriş yapmıştık. Maani sıfatlar 7 tane demiştik bir önceki dersimizde. Ve neden dolayı maani sıfat diye isimlendirildiklerini zikretmiştik. Ve demiştik ki akaid ulemasının yanında mevcut olan sıfatlara mana diyorlar. Ondan dolayı bu sıfatlarda mevcut sıfatlar oldukları için bunlara maani sıfatlar diye isimlendirmişler. İlk olarak kudret sıfatını zikretmiştik Allah Teala'nın. Demiştik ki Allah Teala'nın kudret sıfatı kadim bir sıfattır. Allah Teala'nın zatıyla kaimdir ve irade sıfatına muvafık olarak hareket eder diye söylemiştik. Tabi bu sıfattan sonra, yani kudret sıfatından sonra ikinci sıfat irade sıfatını okumuştuk. İrade sıfatı da aynı şekilde kadim bir sıfattır ve Allah Teala'nın zatıyla kaim bir sıfattır. Ve aynı şekilde irade sıfatı da Allah Teala'nın ilmine muvafık şekilde hareket eder demiştik. Tabi bunları söylerken, yani bu iki sıfatı anlatırken kudret sıfatının sebep olduğu tesirle irade sıfatının sebep olmuş olduğu tesirin farkını anlatmıştık. Demiştik ki kudret sıfatının sebep olmuş olduğu tesir bir mümkün bir şeyin, yani mümkünü de şöyle açıklamıştık. Varlığı ve yokluğu eşit olan demiştik. Kudret sıfatıyla olan tesir bir mümkünün varlığına veya yokluğuna, yani mümkün olan bir şeyin varlığına veya yokluğuna Tesir etmesi, tesir etmesine sebep olmasıdır demiştik. İrade sıfatı ise mümkün olan bir şeyin taksis tayin edilmesine sebep olmasıdır demiştik. Tabi bu sıfatları açıklarken kudret sıfatıyla irade sıfatı arasında fark yapmıştık ve şöyle demiştik. Kudret sıfatı sebebiyle meydana gelen tesir bir mümkinin olması, yani var olması ve yok olmasıyla alakalıdır. İrade sıfatının sebebiyle meydana gelen tesir ise bir mümkinin hakkında caiz olan, yani eşit olan vasıfların tayini hakkındadır demiştik. Ve bunun yanında ayrıyetten şu konuya da değinmiştik. Bu sıfatlar kadim sıfatlardır. Zamanla ilişkilendirilemez diye söylemiştik. Buna binaen demiştik ki bunların arasında, yani kudret sıfatının irade sıfatına muvafık olarak hareket etmesi, irade sıfatının ise ilim sıfatına muvafık olarak hareket etmesi, sadece biz telaffuz ederken, bunları zikrederken aralarındaki tertip sadece zikrettiğimiz zamandır. Yani telaffuzda bir tertip vardır. Yoksa hakikatte aralarında herhangi bir tertip yoktur. Herhangi bir zamanla ilişkilendirilemez. Birinin diğerinden sonra gelmesi kesinlikle bu sıfatlar arasında hakikatte düşünülemez demiştik. Sadece tertip biz bunları zikrederken Allah Teala'nın ilminin taalluk etmiş olduğu şeye irade taalluk eder, ilişkilendirilir. İradenin ilişkilendirildiği bir mümküne aynı şekilde kudret de ilişkilendirilir demiştik. İşte bu tertip sadece telaffuzda biz bunları zikrederken olduğunu söylemiştik. Yoksa hakikatte herhangi bir şekilde zamanla ilişkilendirilemeyeceklerini, sadece zamanın telaffuz ederken söyleneceğini, yani telaffuzumuzda aralarında bir tertip olduğunu, telaffuzumuzun dışında hakikatte aralarında bir tertip olmadığını, zamanla ilişkilendirilmediklerini zikretmiştik. Bugün de kaldığımız yerden, yani kudret ve irade sıfatının kalan vasıfları hakkında bahsedeceğiz. Kudret ve irade sıfatı hakkında demiştik ki el mutaallikani bi cemi'il mümkinat, bütün mümkünlerle ilişkilendirilirler diye söylemiştik. Tabi mümkünün tarifini yaparken de vücudu veya ademi, yani varlığı veya yokluğu eşit olan diye açıklamıştık. Tarifte geçen, yani mümkinatla varlığı veya yokluğu eşit olan şey mümkinat demek. Mümkinatla ilişkilendirilirler dememizle beraber vacibat ve müstahilatla ilişkilendirilmezler demek istedik aslında. Peki vacibat ve müstahilat neydi? Tabii bunu önceki derslerimizde de açıklamıştık. Vacip yok olması düşünülemeyen, müstahilat ise varlığı imkansız olan, varlığı var olması düşünülemeyen demek. Fela yumkinu Sonuç olarak yani mümkün değildir en teteallaka ilişkilendirilmesi bihima bu vacibat ve müstahilatla el kudretu vel irade kudret ve irade sıfatının bunlarla ilişkilendirilmesi mümkün değildir. Bunun sebebini ise İbrahim Marigni Hazretleri şöyle açıklıyor. لِأَنَّ تَعَلُّكَهُمَا بِالْوَاجِبَاتِ اِنْ كَانَ لِعَدَمِهَا فَعَدَمُهَا مُسْتَحِيلٌ اِذْ هِيَ لَا تَقْبَلُ الْوُجُودِ. Çünkü eğer kudret ve irade sıfatı vacibat dediğimiz yani yokluğu düşünülemeyen, yok olması düşünülemeyen şey manasındadır demiştik. Eğer kudret ve irade sıfatı bunun yok olmasıyla ilişkilendirilirse bu müstahildir. Neden dolayı müstahildir? İzhiye la takbelul adem. Çünkü vacibat dediğimiz şey yokluğu düşünülemeyen şeydir. Eğer kudret bunun yok olması üzerine ilişkilendirilirse bu müstahil olacaktır. Çünkü zaten vacibat dediğimiz şey yokluğu düşünülemeyen şey olduğundan dolayı ve yokluğu kabul etmediğinden dolayı. Ve aynı şekilde ve inkâne li vucudiha fehuve min babi tahsilil hasıl. Eğer vacibat olan bir şeye kudret onu var olması üzerine ilişkilendirilecek olursa bu da tahsilul hasıl dediğimiz yani var olanın bir daha var edilmesi anlamına gelir ki böyle bir şeyde var olan bir daha var olması mümkün değildir. Onun için kudret ve irade sıfatı vacibatın ne varlığıyla ne icadıyla ne de idamıyla ilişkilendirilemez. Bu anlattığımız sebepten ötürü. Aynı şekilde bu iki sıfat müstahilatla da ilişkilendirilmez. Bunun nedenini ise yine aynı şekilde İbrahim Marini Hazretleri şöyle zikretmiş. لِأَنَّ تَعَلُّكَهُمَا بِالْمُسْتَحِيلَاتِ اِنْ كَانَ لِوُجُودِهَا فَهُوَ مُسْتَحِيلٌ. Eğer kudret ve irade sıfatı müstahil olan bir şeyin, müstahili de var olması imkansız olan diye açıklamıştık. Müstahil olan bir şeyle ilişkilendirilirlerse, yani müstahil olan bir şeyin var olması üzerine ilişkilendirilirse fehuve müstahilun. Bu müstahildir. Yani düşünülemez. Neden? لِأَنَّهَا لَا تَقْبَلُ الْوُجُودَ. Çünkü müstahil olan şey varlığı düşünülemeyen şeydir. Eğer kudret bunun varlığına dair ilişkilendirilecek olursa bu zaten varlığı kabul etmeyen bir şey. Ondan dolayı kudret bununla ilişkilendirilmez. Ve inkâne li ademiha, eğer müstahil olan şeyin yokluğu üzerine, onu yok etme üzerine ilişkilendirilecek olursa fehuve min babi tahsilil hasıl eydan, bu da aynı şekilde zaten yok olan bir şeyin bir daha yok olması düşünülemez. Bütün bu anlattığımız sebeplerden dolayı kudret ve irade sıfatı sadece mümkünatlarla, yani varlığı ve yokluğu eşit olan şeylerle alakalanır.
Vacibat ve müstahilatla alakalanmaz ki vacibatı yokluğu düşünülemeyen, müstahilatı ise varlığı imkansız olarak açıklamıştık. İbrahim Marini Hazretleri bütün bunlardan sonra şöyle devam ediyor. La yukalu, şöyle bir şüphe bize getirilmesin. Şöyle bir itiraz bize tevcih edilmesin. Yelzemu ala ademi taallukihima bil vacibati vel müstahilat nisbetul aczi ilallahi teala. İbrahim Mariğni Hazretlerinin yani böyle bir şüphe zikredilmesin dediği şüphe nedir? İtiraz nedir? Şudur. Birisi çıkıp da şöyle bir soru sormasın yani. Allah Teala'nın kudret ve iradesi sadece mümkinatla alakalanıyorsa, sadece mümkinatla ilişkilendiriliyorsa, o zaman vacip ve müstahilatla ilişkilendirilmiyorsa, Allah Teala'nın irade, kudret ve irade sıfatında bir acizlik meydana gelmez mi? Bu Allah Teala'nın sıfatlarında bir acizliği meydana getirir diye bir itiraz kimse söyleyemez. Neden dolayı? لِأَنَّا, çünkü nekulu, biz böyle gelen bir itiraza şöyle bir cevap veririz. La acze ve la kusura, herhangi bir acziyet ve kusur meydana gelmez. Ve in tevehhemehuma ba'dul agbiyai minel mübtedi'a. Her ne kadar bazıları bunu kusur ve acziyet olarak düşünseler de böyle bir kusur ve acziyet söz konusu olamaz. Neden dolayı? لِأَنَّ الْعَجْزَ وَالْكُسُرُ, çünkü acziyet ve kusur اِنَّمَا يَلْزَمَانِ ف۪ي مَا يُمْكِنُ اَنْ تَتَعَلَّقَ بِهِ الْقُدْرَ وَالْاِرَادَ وَلَمْ تَتَعَلَّقَ بِهِ. Çünkü acziyet ve kusurun meydana gelmesi için Allah Teala'nın sıfatları olan kudret ve irade sıfatının etki alanı olan şeylere etki etmemesi durumunda acziyet meydana gelir. Emma ma la yumkinu en teteallaka bihi, ancak kudret ve irade sıfatının etki alanı olmayan vacibat ve müstahilata etki etmemesi, onlarla ilişkilendirilmemesi fela yelzemu fihi zalike aslen, burada herhangi bir kusur ve acziyet meydana gelmez. Yani hulasa olarak söylemek istedi, bir şeyin ilişkilendirilebildiği bir şeyle ilişkilendirilmemesi acziyet ve kusuru meydana getirir. Yoksa bir şeyin ilişkilendirilmediği bir şeyle ilişkilendirilmemesi bir kusur ve acziyeti meydana getirmez. Zaten Allah Teala'nın kudret ve iradesi müstahilat ve vacibatla ilişkilendirilmediğinden dolayı bu iki vacibat ve müstahilatla ilişkilendirilmemesi aynı şekilde acziyet ve kusuru meydana getirmez.
Ve la şekke ennel vacibate vel müstahilat, hiç şek şüphe yok ki vacip ve müstahiller la yumkinu en taallukal kudra vel irade bihima. Kudret ve irade kendisiyle ilişkilendirilmediği şeylerdir. Bunun sebebi ise lima alimte, en başta zikrettiğimiz nedenlerden ötürüdür. Buradan sonra kudret ve irade ile alakalı bölümü bitirdikten sonra ve sıfatü thalise, üçüncü sıfat min sıfatil maani, maani sıfatların üçüncüsü el ilmu, ilim sıfatıdır. Allah Teala'nın ilim sıfatı. İlim bilmek. Bu ilim sıfatı tarifi şudur. Ve huve sıfatun kadimetun, kadim bir sıfattır. Yani evveli ve ahiri yoktur. Varlığının bir evveli ve varlığının bir nihayeti yoktur. Kaimetun bi zatihi taala, Allah Teala'nın zatıyla kaimdir. Mutaallikatun bi cemi'il umuri, bütün emirlerle yani vacibat, caizat ve müstahilatın hepsiyle ilişkilendirilir. Hepsine taalluk eder. Nasıl taalluk eder? Alâ veçhil ihatati biha, vacibat, caizat ve müstahilatı kuşatması, hepsini bilmesi üzerine onlarla ilişkilendirilir. Tabi alâ mâ hiye aleyhi, olduğu vecih üzere, yani vacibat ve caizat ve müstahilatın olduğu vecih üzerine, bilinmesi gereken vecih üzerine Allah Teala'nın ilmi bunların hepsini kuşatır. Ve li taallukil ilmi bi cemi'il umur, Allah Teala'nın ilmi, ilim sıfatı bütün bu vacibat, caizat ve müstahilatı kuşattığından dolayı vasafahu el müellif, müellif hazretleri yani matin, metni yazan, bi kavlihi, ilim sıfatını şöyle vasıflamış. El mutaallik bi cemi'il vacibat vel caizat vel müstahilat. Yani bütün vacibat, caizat ve müstahilatla ilişkilendirilen sıfattır diye vasıflamış. Peki Allah Teala'nın ilim sıfatı yani vacibat, caizat ve müstahilata taalluk etmesi, ilişkilendirilmesi ne demek? Bimana enne hâzihil umur munkeşifetun bi sıfatil ilmi li zâtihi Teala. Yani bütün bu vacibat, caizat ve müstahilat Allah Teala'nın ilmi dahilindedir demek. Fel vacibat, vacibatlar ne gibi? Kezatihi Teala ve sıfatihi. Allah Teala'nın zatı ve sıfatları gibi. Bunlar vacibatlardır. Yani vücudu vacip olanlardır. Feya'lemu subhanehu, Allahu Teala bilir bi ilmihi, ilmiyle zâtehu ve sıfatihi elleti minha el ilmu. İlmin de aralarında bulunduğu sıfatlarını ve zatını ilim sıfatıyla bilir.
Vel caizat, aynı şekilde Allah Teala ilim sıfatıyla caizatları da bilir. Caizatlardan maksat yine söylediğimiz üzere, yani tarifini daha önceden de yapmıştık. Vücudu ve ademi eşit olan demiştik. Allah Teala caizatları da ilim sıfatıyla bilir. Ne gibi? Kezevatil mahlukat, yarattıklarının, Allah Teala'nın yarattıklarının zatları gibi ve sıfatiha, yarattıklarının sıfatları gibi ve ef'aliha, ve yarattığı şeylerin fiilleri gibi. Vel müstahilat, Allah Teala aynı şekilde müstahilleri de bilir. Keşşeriki vel veledi ve sahibe. Allah Teala'nın ortağının, benzerinin olması, vel veled, Allah Teala'nın bir çocuğunun olması ve sahibe ve bir eşinin olması gibi. Bunlar Allah Teala hakkında müstahillerdir. Yani Allah Teala hakkında bunlar düşünülemez. Ve Allah Teala ilim sıfatıyla bunları da bilir. Nasıl bilir? Feya'lemu. Şöyle, ennehu la şerike lehu. Allah Teala kendinin bir ortağı olmadığını, ve la velede lehu, kendinin bir çocuğunun olmadığını, ve la sahibete lehu, ve kendinin bir eşinin olmadığını ilim sıfatıyla bilir ve bunların hakkında, kendisi hakkında müstahil olduğunu bilir. İlim sıfatı da bittikten sonra dördüncü sıfatımız ve sıfatu rabi'atu, dördüncü sıfat min sıfatil maani, maani sıfatlardan dördüncü sıfat el hayatu, hayat sıfatıdır. Ve hiye, hayat sıfatının tarifi şudur. Sıfatun, bir sıfattır, kadimetun, kadim bir sıfat, yani varlığının bir evveli veya bir nihayeti yoktur. Kaimetun bizatihi teala, Allahu Teala'nın zatıyla kaim bir sıfattır. Peki hayat sıfatı Allah Teala'nın zatıyla kaimdir. Aynı şekilde taktedi sıhhate ittisafihi bil ilmi ve gayrihi mines sıfat. Hayat sıfatı Allah Teala'nın ilim ve diğer sıfatlarla vasıflanmasını gerektiren bir sıfattır. Ve hayatuhu celle ve ala, Allah Teala'nın hayatı leyset ke hayatine, bizim hayatımızla aynı değildir. Yani Allah Teala'nın hayatı bizim hayatımıza kıyas edilemez. Neden dolayı? Likevni hayatihi, çünkü Allah Teala'nın hayatı leyset bi sebebi ruhi, ruh sebebiyle değildir. Ve hayatuna, bizim hayatımız ise bi sebebiha, ruh sebebiyledir. Onun için Allah Teala'nın hayat sıfatıyla bizim hayat sıfatımız arasında fark vardır. Hayat sıfatıyla vasıflanmamız ruh sebebiyledir. Allah Teala'nın hayat sıfatıyla vasıflanması ruh sebebiyle değildir.
Ve hiye eyil hayat, bu hayat sıfatı la teteallaku bi şeyin, herhangi bir şeyle alakalanmaz. Bunun manası şu demek. Ey la taktedi emran zaiden alel kıyami bi mahalliha. Allah Teala'nın zatıyla kaim olmanın dışında başka bir şeyi gerektirmez. Allah Teala'nın zatında kaim olmanın dışında başka herhangi bir şeyi gerektirmez. Peki diğer sıfatlarla arasında bir fark var mı o zaman? Evet. Bi hilafi gayriha min sıfatil maani. Diğer maani sıfatlarla hayat sıfatının arasında bir fark vardır. O da şudur. Hayat sıfatını söylediğimiz gibi, deminden de zikrettiğimiz gibi, hayat sıfatı Allah Teala'nın zatıyla kaim olmanın dışında başka herhangi bir şey gerektirmez. Diğer sıfatlar ise, diğer sıfatül maani ise fe innehu yaktedi emran zaiden alel kıyami bi mahallihi. Allah Teala'nın zatıyla kaim olmanın dışında başka manaları da gerektirirler. Ne gibi? Fel kudretu, kudret sıfatı mesela. Kudret sıfatı da maani sıfatlardan ilk zikrettiğimiz sıfattı. Kudret sıfatı taktedi makturan, bir mümkini gerektirir ki o mümkün yeteetta biha icaduhu ve i'damuhu, kudret sıfatının kendisini var etme veya yok etmesine sebep olacağı bir mümkini gerektirir. Yani kudret sıfatı hem Allah Teala'nın zatıyla kaim olur. Bunun dışında varlığına veya yokluğuna sebep olacağı bir mümkini gerektirir. Kudret sıfatının tecellisi için, tezahürü için. Vel iradetu, aynı şekilde irade sıfatı taktedi muraden, aynı şekilde o da bir mümkini gerektirir ki yeteetta biha tahsisuhu, kendisini tayin etmeye sebep olacağı bir mümkini gerektirir. Yani Allah Teala'nın zatıyla kaim olmasının dışında kendisini taksis etmeye sebep olacağı bir mümkünü gerektirir. Vel ilmu, ilim sıfatı yaktedi ma'lumen yettadihu bihi, kendisiyle bilinmeye sebep olacak bir malumat gerektirir. Ve sem'u, Allah Teala'nın semi' sıfatı, sem'in manası işitmedir. Allah Teala'nın semi' sıfatı yaktedi mesmu'an yusma bihi, kendisiyle işitmeye sebep olacak bir mesmu'u, işitilecek şeyi gerektirir. Vel basaru, basar sıfatı ise, basar görmek demek. Allah Teala'nın basar sıfatı ise yaktedi mubsaran, Yubsaru bihi. Kendisiyle görülebilen bir şeyin görülmesine sebep olacak bir görülebilen bir şeyi gerektirir. Vel kelamu, kelam sıfatı ise yaktedi manen, bir mana gerektirir ki yedullu aleyhi, belirteceği, ifade edeceği bir mana gerektirir. O zaman demek ki hayat sıfatıyla, yani sıfatul maaniden olan hayat sıfatıyla geri kalan diğer sıfatul maaniler arasındaki fark, hayat sıfatı sadece Allah Teala'nın zatıyla kaim olup bunun dışında başka bir şey gerektirmemesi. Hayat sıfatının dışındaki diğer maani sıfatlar ise Allah Teala'nın zatıyla kaim olmanın dışında başka manalarda gerektirirler. Ve sıfatul hamisetu ve sadise, beşinci ve altıncı sıfat min sıfatil maani, maani sıfatlardan beşinci ve altıncı sıfat es-sem'u vel basar, semi' ve basar sıfatlarıdır. Allah Teala'nın semi' ve basar sıfatlarıdır. Ve huma, bu iki sıfat, sıfatani kadimetani, kadim iki sıfatlardır. Yani varlıklarının bir evveli ve aynı şekilde varlıklarının bir sonu, nihayeti yoktur. Kaimetani bizatihi taala, Allah Teala'nın zatıyla kaimdirler. Teteallakani, ilişkilendirilirler. Bi kulli mevcudin, bütün mevcudatla ilişkilendirilirler. Ala veçhil ihatati bihi, yani o mevcudatları kuşatma olarak, onları kuşatma olarak Allah Teala'nın semi ve basar sıfatı bütün mevcudatla, yani var olan her şeyle ilişkilendirilirler. Tabi hâzâ, bu zikrettiğimiz ma'nâhumâ fî hakkillahi teâlâ. Bu semi ve basarın yapmış olduğumuz tarifi Allahu Teala hakkında ki semi ve basar sıfatının manasıdır. Ve emmâ ma'nâhumâ fî hakkil hadis. Ama varlığının bir başlangıcı olan hadis, yani Allah Teala'nın mahlukatı hakkında, insanlar hakkındaki semi ve basar sıfatının manası nedir? Fessem'u, yani Allah Teala'nın yaratmış olduğu insanlardaki, yani mahlukatındaki sem'in manası kuvvetun, bir kuvvettir. Halakahallahu fil uzuneyn. Allah Teala'nın o yaratmış olduklarının kulağında yaratmış olduğu bir kuvvettir. O kuvvet vesilesiyle sesleri duyuyorlar. Vel basaru, basar ise kuvvetun halakahallahu fil ayneyn. Allah Teala'nın mahlukatlarının gözlerinde yaratmış olduğu bir kuvvettir ve o kuvvet vesilesiyle görülecek şeyi görebiliyorlar.
Peki bu semi ve basar sıfatı neyle alakalandırılıyor? Tabi bunu zikrettik ama metin olarak yine aynı şekilde bu iki sıfat el mutaallikani bi cemi'il mevcudat, bütün mevcudatla ilişkilendirilmişlerdir. Yani Allah Teala'nın semi ve basar sıfatı bütün mevcudatla ilişkilendirilmişlerdir. Yani bütün mevcudata taalluk ederler. Bugünkü dersimiz buraya kadar. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.